Merhaba arkadaşlar. Bugün saksıma semizotu tohumu ekiyorum. Semizotu ilkbaharda, sonbaharda ve yazın rahatlıkla ekebileceğimiz oldukça kolay yeşeren güzel bir bitki. Her an elimizin altında bulunsun istiyorsak boşalan saksılarımıza rahatlıkla ekebiliriz. Balkonlarımızda, teraslarımızda semizotunu oldukça kolay yetiştirebiliriz. Semizotu tohumu çok özel bir toprak aramıyor. Tohumunun su ve toprakla buluşması onun için yeterli. Ama saksıda yetiştireceğimiz için toprağının biraz güçlü olması tabii ki daha güzel olur. Saksımda bahçe toprağı, hazır bitki toprağı ve yanmış hayvan gübresi var. Biraz karıştırdım, havalandırdım toprağı. Şimdi üzerine semizotu tohumlarını serpeceğim. Şu şekilde çok minik tohumlar. Şöyle üzerine çok sık olmayacak şekilde serpiyorum. Rüzgar çok estiği için biraz yavaş yavaş döküyorum. Böyle iyice her tarafına tohumu serptikten sonra tohumların sabitlenmesi, yer değiştirmemesi için üzerine biraz toprak gezdiriyorum. Elimde hazır bitki toprağı var. Şöyle üzerine çok olmayacak şekilde toprağı kapatacak kadar toprak serpiyorum. Artık can suyunu veriyorum. Bu kadar yeterli. Havalar sıcak olduğu için üzerini kapatmayacağım. Ama ilkbahar ve sonbaharda ektiğimiz zaman mutlaka üzerine bir streç film ya da bir naylonla kapattığımız zaman tohumların çimlenme sürecini hızlandırmış oluruz. Çünkü tohum nemli ve sıcak ortamda çok daha hızlı yeşerir. Ama havalar oldukça sıcak. O yüzden üzerine toprağını nemli tutarak bir hafta maksimum on gün içinde tohumunun yeşereceğini tahmin ediyorum. Tohum yeşerdikçe aşama aşama çekip sizlerle paylaşacağım inşallah. Merhaba arkadaşlar. Semizotunu ekeli tam bir hafta oldu. Bugün baktım hepsi yeşermiş. Şöyle yakından göstereyim. Özellikle şu bölgede çok net gözüküyor. Şimdi suyunu vereceğim. Bu şekilde büyümesini takip edeceğim. Semizotları biraz daha büyüdü. İçinde yeşermeyen tohumlar da orta yerlerde, onlar da yeşermeye başladı. Bu şekilde büyümeye devam ediyor. Semizotlarını ekeli tam dört hafta oldu. dört haftada bu boya geldiler.
Merhaba arkadaşlar. Artık semizotlarımın son hali böyle. Bir ay önce ekmiştim. Bir ayda toplanabilecek hale geldi. Bazıları çok büyüdü. Bazıları da altta kalanlar yavaş yavaş büyüyor. İster pişirerek ya da çiğ olarak rahatlıkla tüketilebilen oldukça sağlıklı ve faydalı bir bitki. Burada yeşeren semizotu, bu böyle bir biber saksısında kendiliğinden yetişti. Bu yabani bir semizotu. Üzerinden dalını kestim. Tekrar filiz verip çoğalmaya başladı. Benim ektiklerimse tohumlarını satın aldım. Bostan semizotu diye geçiyor. Burada da yine e, ektiğim semizotlarından bazıları var. Üst dallarını kestim. Dikkat ederseniz yeniden kendiliğinden filiz vermeye başladı. Bostan semizotu mineral ve vitamin içeriği bakımından yabani semizotuna göre daha zengin. O yüzden ekerken bostan semizotu olmasına daha çok önem verdim. Yabani semizotları da saksıların dibinde tek tük yeşermiş. Onları da sökmedim. Onları da üstten buduyorum. Yaklaşık bir ayda bu boya geldi. Çok sık ekilen yerlerde köküyle çekmek suretiyle seyrelterek daha iyi büyümelerini sağlayacağım. Seyrek olan yerlerde de sadece dalını kırarak o şekilde toplamayı düşünüyorum. Semizotu ilkbahar, yaz ve sonbaharda rahatlıkla ekilebilir. Sadece soğuğa, dona karşı dayanıksız bir bitkidir. Semizotu faydaları saymakla bitmeyen önemli bir besin kaynağı. Birçok minerali ve vitamini içinde barındırıyor. Ama asıl semizotunu diğer yeşil yapraklı bitkilerden ayıran en büyük özelliği omega üç yağ asidi bakımından diğerlerine göre çok daha zengin olması. Bu faydalı bitkiyi saksılarınızda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Çok su istiyor. Toprağının da çok önemli olması gerekmiyor. Her türlü toprakta ve her türlü ortamda çok rahat yetişiyor. Tohumlarını da bakın şu tam tepesindeki kapsüllerde saklıyor. Önce bunlar çiçek açıyor. Sonra içinde minicik kapsüller oluşuyor. Onun içinde de çok minik tohumları var. Tohumları çok küçük olduğu için semizotu yetiştirilen saksıda semizotunu ekmeseniz bile tekrar tekrar o tohumları döküldüğü için kendiliğinden yeşeriyor. Bakın şöyle bu büyümüş dalları seyrek olan yerlerden bu şekilde kırarak toplayacağım. Çok sık yeşeren yerlerden de köküyle söküp biraz seyreltip o şekilde daha rahat büyümesine olanak sağlayacağım. Bu şifalı bitkiyi herkes saksılarına eksin, yetiştirsin isterim. Şimdiden ekmek ve yetiştirmek isteyen herkese kolay gelsin.